Eğitimi veriliyor. Kahvenin tarladan fincana kadar olan süreci anlatılıyor. Uygulamalı olarak kahve yapımının püf noktaları öğretiliyor. Eğitimler sonunda katılımcılara istihdam imkanı da sağlanıyor.
Bakın şimdi aşağı indiriyorum. Önce biraz krema yaptım.
Meslek edinmek isteyenler başvuruyor. En çok sevilen içeceklerden kahvenin incelikleri öğretiliyor.
Kendi sevgimi bir meslek haline dönüştürmek için bir fırsattı bu. Hem Türkiye'de hem de dünyada kahve alanında neler var, neler yapılıyor bu konu hakkında bilgi sahibi olmak istemiştim. Ama kursun içeriği bunun daha fazlasıydı.
Milli Eğitim Bakanlığı ile İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ortak proje başlattı. Gençlere ücretsiz kahve ve barista eğitimi veriliyor.
Nitelikli gerçek kahveyi öğretiyoruz. Kahvenin proseslerini öğretiyoruz. Latte, cappuccino, sütlü ve soğuk sıcak içecekleri öğretiyoruz. Ee, hiçbir şekilde sigorta girişinin, yani sigortalı bir yerde çalışmaması gerekiyor. Çünkü bu hobi amaçlı bir iş değil. Burada insana meslek öğretiyoruz. Bir altın bilezik takıyoruz.
Eğitimlere on sekiz otuz yaş arasındaki herkes katılabiliyor.
Bu eğitimi de almak şu anda çok büyük lütuf oldu bizim için.
Peki zor muydu?
Yani aslında değil de severek yaptığımız için özellikle kahve yani içme konusunda, yapma konusunda herkes çok heyecanlı. O yüzden hani zor bir alan da olsa herkesin çok fazla hevesi var, tutkusu var.
Kahvenin tarihinden tutun tadımına kadar, e, burada uygulanmasına kadar ve çeşitli e, kahvelerin e, mantığını öğrenerek, kimyasını, tabii işin mutfağındaki kimyasını öğrenerek deneyimlerimizi kazanıyoruz.
Eğitim sertifikasının alınmasıyla istihdam da sağlanıyor. beş gün süren eğitimlere katılmak isteyenler w w w nokta istesob nokta org nokta t r adresinden başvurabilir.